Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda atmosfer nedir, özellikleri nedir? Bunu işleyeceğiz ve iklim bilgisine yavaş yavaş bir geçiş ne yapacağız? Yapacağız. Hadi başlayalım. Gençler, atmosfer dediğimiz olay nedir? Atmosfer, yeryüzünü yani dünyamızı çevreleyen gaz kütlesine biz ne diyoruz? Yani koruyucu bir kalkanımız var bizim. Buna biz ne diyoruz? Atmosfer ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz, değil mi? Şimdi atmosfer farklı katmanlardan ve bu katmanlar farklı özelliklerden ne yapıyor? Meydana geliyor. Mesela farklı gazlardan da meydana geliyor. Mesela iki tip gaz ön plana çıkacak sorularda. yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir asal gazlar dediğimiz yere ve zamana göre oranı değişmeyen, sabit kalan gazlardan bahsedeceğiz. <clears throat> İkinci gaz grubumuzsa karbondioksit ve su buharı gibi yere ve zamana göre sürekli değişmeler gösteren, değişiklikler gösteren, miktarları falan değişen gaz grubundan bahsedeceğiz. Burada özellikle su buharı ve karbondioksit bizim için çok önemli gençler. Çünkü güneş ışınlarını saklama, tutma, emme gibi bir özelliğe sahip. Mesela nem dediğimiz su buharı, değil mi? Atmosfere geri dönen ışınları ne yapıyor? Yavaşlatıyor, durduruyor. Yerin ısı kaybını ne yapıyor gençler? Azaltıyor. Bunu ileride iklim, nem konusuna gelince çok daha güzel bir şekilde sıcaklıkta tekrar ne yapacağız? İşleyeceğiz biz bunları. Sonra mesela su buharı bir yerde fazlaysa yavaş ısınırsın, yavaş soğursun. Eğer nemsiz karasal bir yerdeysen ısınma soğuma daha nasıldı gençler? Hızlıydı, doğru mu? İşte atmosfer içerisinde bu gazların oranının değişmesi bunları da beraberinde ne yapıyor? Getiriyor. Aynı zamanda su buharı, nem dediğin olay nedir zaten? Değil mi? Yağışın oluşumunu tetikleyen, yağışın e, nerelerde fazla, nerelerde az olmasını belirleyen temel faktörlerden bir tanesidir, değil mi? Güzel. Şimdi gençler, baktığımız zaman bizim atmosferimiz, ki bu bazen direkt atmosfer diye de geliyor, bazen troposfer falan da diye geliyor. Söyleyeceğim birazdan. Şimdi atmosferin sınırını ne belirler? Cevap yer çekimi gençler. Bakın, atmosferin sınırını belirleyen olay yer çekimidir. Çünkü bu yer çekimiyle ben bu gazları falan etrafımda ne yapıyorum? Topluyorum ve bir kalkan oluşturuyorum. Biraz sonra katmanları işledikten sonra en üstteki katman için diyeceğiz ki artık burada yer çekimi en az. E, yer çekimi yoksa neyle toplayacağım ben bunları etrafımda? Toplayamam. Ve otomatikman da hop artık uzaydayım. Atmosferden ne yaptım ben? Çıktım. Bu yüzden unutmayın, atmosferin sınırını belirleyen olay neymiş demek ki? Yer çekimi. Şimdi atmosfere baktığımız zaman işte burada troposfer kelimesini de çok kullanıyorlar. Haberiniz olsun. Atmosfer ekvatorda kalın, kutuplarda incedir gençler. Şöyle bir atmosfer çizelim biz. Böyle bakın. Böyle çizdiğim zaman şimdi ekvator burası. Gördüğünüz gibi bayağı bir nasıl kalın. Ama kutuplarda daha nasıl gençler? İnce bir şekilde katman karşımıza çıkar. Şimdi Ö S Y M sana diyecek neden böyle kardeşim denildiği zaman bunun temel sebebi bir gençler sıcaklık.
Şimdi bak, sıcak hava nasıldır? Hafiftir. Genleşir. E bunlar ne? Gazlardan oluşuyor. Hop üflediğin zaman bile etrafa dağılacak bir unsurdan bahsediyorsun. Hava genleştikçe, genleştikçe atmosferi de ne yapıyor gençler? Genişletiyor, doğru mu? Bu bir. Kutuplarda hava nasıl? Soğuk. Soğuk hava ağırdır, iner aşağıya. E aşağıya doğru indikçe bir kuvvet uygular ve atmosfer daha nasıl olur? İnce olur. İkincisi gençler, bakın şimdi yer çekimi. Şimdi gençler, yer çekimi de etkilidir. Yer çekimi aslında ne yapar? Ekvatorda hava genleşiyor ve yükseliyor ya. Yer çekimi de dünyada nasıl ekvatorda? En az. Dur gitme diyecek bir faktör yok ortada. Bu yüzden de adam hava daha hızlı bir şekilde genleşiyor. Yani ekvatorda atmosferin kalın olmasını dolaylı yönden adam ne yapıyor? Desteklemiş oluyor. Kutuplarda hava soğuk. Soğuk hava nasıl arkadaşım? Ağır. Ağır bir adamın yukarıda işi yok. İner. Bir baskı uygular. E bir de yer çekimi dünyada en nasıl ekvatorda, şey kutuplarda fazla. Bir de aşağıya doğru daha hızlı inmesini sağlıyor. Bu da yer çekiminin etkisiyle atmosferin daha ince olmasını ne yapıyor? Destekliyor. Üçüncüsü ise gençler çizgisel hız. Şimdi ne demek bu? Dünya ekvatorda hızlı döner. Kutuplarda daha nasıl dönüyordu? Yavaş. E dünya etrafında böyle hızlı bir şekilde ekvatorda döndüğü için etrafa doğru ne yapıyorsun? Savurma yapıyorsun. E düşün, bunlar gaz. Böyle hafif üflediğin zaman bile etrafa dağılacak unsurlardan bahsediyoruz. Bu yüzden ekvatorda kalın olmasının sebebi etrafa doğru savrulmasının da çizgisel hızın da etkisi var mı? Var. Ama kutuplar böyle bir etki yapamaz. Çünkü yer çekiminin en az olduğu yer, şey en fazla olduğu yer kutuplardır ama çizgisel hızın en az olduğu yer kutuplardır. Gençler aklımızda bulunsun. Şimdi peki bu atmosferden biz nasıl yararlanıyoruz? Bize ne gibi etkileri, faydaları, yararları var gibi sorular gelirse bir. Güneşten gelen zararlı ışınların bir kere yeryüzüne ulaşmasını ne yapıyor bu adam? Engelliyor. Doğru mu? Bu bir. Dolayısıyla her gelen ışının da gelmesini engellediği için yeryüzünün aşırı ısınıp aşırı soğumasını ne yapıyor gençler? Engelliyor. Doğru mu? Süper. Sonra güneş ışınlarını almayan yerlere de ışığı dağıtır. Yayma özelliği var bu adamın. Yani güneş ışığını diyelim ki, diyelim ki doğrudan göremiyorsun. Oralara ne yapıyor? Yayıyor ve aydınlatıyor. Böylece ki son gelen sorulardan bir tanesidir bu. Bu etmenler etkileri konusunda gölgelerin aydınlıkta kalmasını atmosfere borçluyuz. Mesela ay zifiri karanlık. E dolayısıyla ayda böyle bir gölge olayı vesaire falan görmem mümkün mü? Değil. Sonra mesela mezosfer yapar bunu. Daha sonra biraz sonra göreceğiz katmanlarda. Meteorların yeryüzüne çarpmasını ne yapar? Engeller. Ha içerisinde böyle demir gibi, pirit gibi sert maddeler varsa düşer. Bazen duyuyorsunuz şuraya meteor düştü, buraya şöyle düştü. Ama ilk ebadına baktığın zaman dünyaya ulaşana kadar müthiş bir şekilde parçalanıyor. Bunu da atmosfere borçluyuz. Ve iklim olayları. Ne deriz biz bu adama?
Atmosferik olaylar. İşte iklim olaylarının yeryüzünde yaşanmasını da kim sağlıyor? Atmosfer sağlıyor. Sonra dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğacak yanmayı ne yapıyor? Engelliyor. Hatta ters tarafta dönüyor. Dünya mesela batıdan doğuya doğru dönüyor. Atmosferin etkisi tam tersi. Sonra ışığı, sesi, sıcaklığı dağıtıyor. Bunların iletilmesini sağlıyor ki hangi katmanların nasıl etki yaptığını biraz sonra göreceğiz. Oksijeni barındırıyor. Canlıların yaşamasına olanak sağlıyor ve canlıların yaşayabileceği bir imkan. Mesela aşırı ısınmayı engelliyor, aşırı soğumayı engelliyor. Bak ayda mesela böyle bir olay yok, atmosfer yok. Gündüzler artı yüz elli iki yüz derece, geceler eksi yüz elli iki yüz derece. Al sana üç yüz dört yüz derece sıcaklık farkı. E burada canlı hayatının olması mümkün mü? Mümkün değil. Gençler, atmosferin katmanlarına baktığımız zaman şöyle kafanı kaldırdığında dışarıya gündüz bir bak bakalım. Bu gördüğün katman, en alttaki katman, dünyayı çevreleyen ilk katman troposfer. Üstünde stratosfer, onun üstünde mezosfer, onun üstünde termosfer ve en sondaysa ekzosfer karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi bu katmanların özellikleri, hepsinin böyle vurucu anahtar cümleleri var, tamam mı? Bunları aklımıza ne yapacağız? Tutacağız. Mesela troposfer dediğin olay. Bak bir kere bu adam, kalemimi değiştireyim. Hop. Bir kere bu adam nerede gençler? En altta. Gençler, en alttaysam ben, yer çekimim en nasıldır? Yer, bak yer çekimi bu adamda en nasıl? Fazla. Bu yüzden az önceki saydığım gazları etrafında en iyi toplayan bu adamdır. Bu yüzden unutmayın bak, neredeyse gazların yüzde yetmiş beşi burada diyebiliriz. Bunlar yere ve zamana göre oranı değişmeyenler vardı. Azot yüzde yetmiş sekiz, yüzde yirmi bir oksijen, yüzde bir diğer gazlar değil mi? Bir de su buharı ve karbondioksit vardı. Bak bu çok önemli. Su buharının tamamı burada. yüzde yüzü gençler burada. Diğer katmanlarda yatay hava hareketi vardır. Bu adamda bak hem yatay hem de dikey hava hareketi var burada. Şimdi dikey hava hareketi var. Gençler, buraya orijinallik katan olay zaten bu. Söyleyeyim size. Şimdi bir, su buharının tamamının burada olması. Sonra da dikey hava hareketinin de burada olması. Çünkü yükselen hava ne yapar? Soğur. E kapasite küçülür. Yağışa yaklaşır değil mi? Su buharı bak bunu destekliyor. Bu yüzden gençler yazıyorum. Unutmayın. İklim olayları yalnızca bu katmanda görülüyor. Bak unutmuyorsunuz. İklim olayları yalnızca bu katmanda. Hatta şöyle deriz. yüz metrede bak yüz metrede sıfır buçuk derece. Sen, sen bunu nasıl kafana sok? iki yüz metrede bir derece. Sıcaklık azalıyor. Mesela şöyle diyebilir. Atmosferin biz çünkü direkt gelen ışınlarla değil yerden yansıyan ışınlarla ısınıyoruz. Bu yüzden yerden yükseldikçe zaten sıcaklığın azalma sebebi bu. Bu yüzden Mesela baktığımız zaman troposferin üst kısmı güneş ışınlarını ilk önce karşılar ama alt kısımlar daha sıcaktır. Çünkü bizim direkt gelen ışınlarla ilişkimiz yok. Biz yerden yansıyan ışınlarla ne yaparız gençler? Isınırız. İkinci katmanımız gençler, hemen bunun üstünde kim var? Stratosfer var. Şimdi bu adamın şöyle bir özelliği var. Bak şimdi bana. Bu adamın en büyük özelliklerinden bir tanesi yalnızca yatay hava hareketi var gençler. Bak şimdi. Yalnızca yatay hava hareketi var. Ve buna ne deniyor biliyor musunuz? Bu yatay hava hareketine verilen isim burada karşınıza çıkar. Jet rüzgarları. Bak unutmayın, böyle bir kelime duyduğun zaman stratosferdesin, jet rüzgarları. Hatta bu yüzden uçaklar troposfere göre iki kat daha hızlı uçar burada. Aklımızda bulunsun. Sonra bu adamın sabit bir sıcaklığı var. Bak, sabit bir sıcaklık var. Eksi otuz ile eksi elli derece derler. Eksi elli ortalama derler. Bu kadar detayın geleceğini zannetmiyorum. Ve bu adamın içerisinde ozon tabakası var gençler. İşte zararlı güneş ışınlarını ne yapan, engelleyen, dünyayı daha yaşanılır hale getiren katmanın içerisindeki tabaka, ozon tabakası, bu aklımızda bulunsun. Hatta bu biliyorsunuz önce güney kutup noktasında sonra kuzey kutup noktasında ne yaptı? Delindi. Burada iki sebep sorabilirler. Ozon tabakası niye mesela her yer dururken kutup noktasında deliniyor diye. Bir, atmosfer daha nasıl orada kutuplarda ince. İkincisi ise yer çekimi çok fazla ya. Bütün zararlı, bu adama zarar veren ışınlar ki kloroflorokarbon gazıdır en çok zarar vereni. Bu gazları atmosfere ne yapar arkadaşım? Kutuplara doğru ne yapar? Toplar. E hem incesin hem zararlı ışınları çekiyorsun. E, o zaman değil mi? Delinme çok normal bir durum haline geliyor. Mezosferle ilgili aklınızda bulunsun. Bak mezosfer yazıyorum. Vurucu cümlesi bu. Meteorları ne yapar gençler? Parçalar göktaşlarını, tamam mı? Mezosferin M'si, meteorun M'si çağrışım yapsın. Hatta halk arasında bu meteorların parçalanmış haline derler aslında. Yıldız kayması diye paragraflarda gelirse yıldız kayması diye olayları gördüğümüz, yıldız kayması olarak bildiğimiz olay zaten bu parçalanmalardır. O da bu katmanda ne yapıyor? Yaşanıyor. Termosfere geldiğimiz zaman gençler, termosferin vurucu cümleleri şunlardır. Bak bir kere burada gazlar iyonlarına ayrılmıştır. Bazen sorularda ayırıyorlar. İyonosfer diyorlar. İyonlarına ayrılmış iyonosfer. Bazen termosferin alt kısmına iyonosfer ismini de veriyorlar. Böyle bir şey duyarsan aklında bulunsun. Gazlar iyonlarına ayrılmıştır termosferde. Bir de radyo dalgalarıyla iletişimin sağlandığı Katman burası. Bu aklımızda bulunsun gençler. Bir de kutup ışıkları diyebiliyoruz ya. Görüntüsü çok güzel. Görmediyseniz mutlaka bakın. Aurora ışıkları gençler burada. Bu adamın da en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Başka bir şey bekleme zaten. Ve son olarak ekzosfer. Hop, atmosferin en son katmanıyım ben arkadaşım. Tamam mı? Niye? Çünkü ben de artık yer çekimi en nasıl az. E o zaman gazları nasıl toplayayım etrafımda? Toplayamam. Bu yüzden de benden sonra artık neredesin arkadaşım? Uzaydasın. Atmosferin en son sınırını ben oluşturuyorum. Yer çekimi en az. Bu yüzden de gazlar artık sağa sola kaçışmış durumda. Etrafımda toplayamıyorum. Tamam mı? Bu birinci özelliği. Bir de böyle uzaya göndeririz deriz ya. Haberleşme uyduları. İşte bu adamların yer aldığı sahaysa bu ekzosfer ve çevresi olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. İşte gençler her her katmanın böyle anahtar cümleleri var. Bunları kafaya yazdıktan sonra rahat olun. Korkmanıza gerek yok. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.